Aşağıda bir adanın topografya haritası gösterilmiştir. Adanın numaralandırılmış yamaçlarından hangisinde eğim en fazladır? İzohipsler eğimin fazla olduğu yerlerde daha sıktır arkadaşlar. İzohips sıksa eğim fazladır. Şimdi adayı gösteren haritaya baktığımızda, yani şu mesafeler bize eğim hakkında bilgi vermektedir. Gördüğünüz gibi burada mesafe daha sıktır. Yani 3 numarada eğim fazla, eğriler arasındaki mesafe az olduğu için. Bir fiziki haritada Gediz Ovası ile Bafra Ovası'nın aynı renkle belirtilmiş olması bu ovaların aşağıdakilerden hangisi bakımından benzer olduğunu gösterir. Arkadaşlar, renklendirme yöntemi bize yükselti basamakları ile ilgili bilgi verir. Bunu unutmayalım. Aynı yükseltiye sahip renkler renklendirme yönteminde aynı renkte gösterilir. Yani benzer olan nokta yükseltidir. Eş yükselti eğrileriyle çizilmiş yukarıdaki haritada işaretli yerlerden hangilerinin yükseltileri aynıdır? Arkadaşlar, kıyı çizgisinin sıfır değerine sahip olduğunu bilerek bu eğrilere kendimiz değer verelim. 100, 200, 300, 400 ve gördüğünüz gibi komşu eğrilere aynı değerleri verdik arkadaşlar. Bu nedenle komşu olup aynı değere sahip olan K ve L ise aynı yükseltilere sahiptirler. Aşağıdaki topografya haritasında eğriler 150 metre aralıklarla gösterilmiştir. Haritada numaralandırılmış noktalardan hangisinden dağın zirvesine çıkan yol dönemeçlerle daha fazla uzatılmıştır? Arkadaşlar, dik bir yere çıkmak için oraya tırmanmak zor olduğundan dönemeçler kullanılır. Yani eğimi fazla olan yerde dönemeçler kullanılır arkadaşlar. Eğim fazlaysa dönemeç tercih ediyoruz. Şimdi izohips eğrileri birbirine yaklaştıkça eğim artar demiştik. Burada izohips eğrilerinin birbirine yaklaştığı yerse bir numaranın zirveye gittiği yoldur arkadaşlar. Yani burada daha fazla dönemeç kullanılmaktadır.
Karacadağ'ın eş yükselti eğrileriyle çizilmiş farklı ölçekteki topografya haritalarında aşağıdakilerden hangisinde kesin olarak bir farklılık olmaz? Ne demiş arkadaşlar? Farklı ölçekte demiş. Şimdi izohipslerin bir özelliğini hatırlayalım. İzohips aralığı haritanın ölçeğine göre değişmekteydi arkadaşlar. Büyük ölçekli de yükselti farkı az eğriler arasında, izohips sayısı ise fazlaydı. Küçük ölçekli de ise bunun tam tersi. İzohipsler arası yükselti farkı az, fazla, izohips sayısı ise azdı. Evet, şimdi bu bilgi doğrultusunda dönelim ve şıklarımıza bakalım. İki ölçekli arasında ayrıntılarda fark olur arkadaşlar. Ölçek büyüdükçe ayrıntı artar, ölçek küçüldükçe ayrıntı azalır. Yani bunlar arasında farklılık vardır. Doruk noktasının yükseltisinde. Arkadaşlar doruk noktası hiçbir zaman değişmez. Ölçek ne olursa olsun haritada sabit kalan bir bilgidir. Yani kesin olarak farklılık olmaz dediği şık B şıkkıdır. Diğer şıklara da bakalım. Eğriler arasındaki mesafe. Ne dedik? Yükselti farkı büyük ölçekli de az, yükselti farkı küçük ölçekli de fazla dedik. Yani bunda da bir değişiklik vardır. Eş yükselti eğrilerinin sayısı büyük ölçekli de fazla, küçük ölçekli de ise az dedik. Yani burada farklılık gösterir. Ardışık iki eğri arasındaki yükselti farkı. Yükselti farkı büyük ölçekli de azdır, küçük ölçekli de ise fazladır. Bu da farklılık gösterir arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevabımız B şıkkıdır. Yukarıdaki topografya haritasında hangi noktalar arasındaki yükselti farkı 100 metredir? Arkadaşlar şimdi burada iki izohipsin yükseklik değeri bize verilmiş. Biri 1100, biri 1200. Yani izohips eğrileri arasındaki artış 100 metredir arkadaşlar. Şimdi o zaman biz buraya kendi değerlerimizi yüzer yüzer artacak şekilde verebiliriz. Öyle bir özgürlüğümüz var arkadaşlar. Bakalım. 100, 200, 300 şeklinde bu tepeye kadar artış olur. Buraya gelelim. 100, 200, 300 şeklinde artar. Buraya geldiğimizde 3 numara zaten 1200'dür ve son olarak 4 numara 1000 şeklinde devam eder. Baktığımızda ne demişti bize? Hangi iki nokta arasında yükselti farkı 100 metredir demişti arkadaşlar. Biz burada 3 numaranın olduğu izoipse eğrisine 300 dedik. 1 numaranın olduğuna ise 200 dediğimize göre bu ikisinin arasındaki fark 100 metredir. Yani bizden istediği cevap 1 ve 2 olmalıdır arkadaşlar. Bu da E şıkkıdır.